Tamam, şimdi biraz da siyah biber koyacağım.
Yok artık. Ya keke karabiber kondu. Nerede görülmüş şey?
Bu hasta keki bir kere. Ben öksürünce olmuş siyah biberli bal yapmıyor mu?
He.
Ablam da bir daha öksürmeyecek. Bal! Bana bal verir misin Melike?
Kuzum. Ablan iyileşmiş. Vallahi bak konuştum ben.
Biliyorum. Çünkü beni görünce iyileşti. Ama ben öksürmesin diye yapacağım. Havuç da koyayım.
Daha neler?
Ah anam, yeşillik iyi güzel de toprak içindeki evin derdi başka olur. Ah, Gül Hanım, bu yetmemiş. Mutfağı başımıza indirseydi kız.
Ablam için hasta keki yapıyorum.
Malzemeyi bol koy o zaman. Malum bu evin hastası çok.
Hayırdır?
Aman bu da bir afra, bir tafra. Sanki sevdiğinden ayrıldı. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Doğru değil mi söylediklerim? Kız, bu Rıza sana seni alacağım mı dedi? Seni sevdiğini mi söyledi? He? Sana ümit mi verdi? Sen öyle kendi kendine gelin güvey oluyorsun. Üzülüyorsun.
Hanife, işine bak, uğraşma benimle. Haydi.
Vallahi şaştım kaldım ben bu Rıza'ya. Ya sen ne ara başka bir kız buldun? Ne ara sevdin? Ne ara aldın kızı kaçırdın? Nasuha çok sinirlendi. Daha sokmam onu çiftliğe mifliğe diyor.
Ya sen.
İşte bitti. Hadi fırına koyalım Melike.
Haydi. Aa! Gül! Gel buraya, he öyle. <laughs>
<laughs> Aynı koca ayak gibi oldun. Aynı koca ayak gibi oldun.
Gül Hanım. Gül Hanım. Haydi bak, kekin pişti, kalk haydi.
Aa, çok güzel olmuş. Hadi Melike çabuk ver de anneme göstereyim.
Hey tamam, kalk. Koş.
Ya dikkat etsene ya. Üstümü başımı batırdın.
Ablamın pastasıydı o. Kendim yapmıştım. Ben şimdi ablama ne götüreceğim? İyileştirecekti pasta onu.
Hala hasta diyor ya. Senin ablan hasta falan değil küçük hanım. Maşallah kendisi turp gibi ama bizi hasta etti. Hepimize yalan söylediği gibi sana da yalan söylemiş hastayım diye.
Benim ablam yalancı değil bir kere.
Yalancı. Hem de öyle bir yalancı ki. Bak seni bile kandırmış. Bence artık sen ablanı unut. Çünkü o bizi unuttu. Ve bir daha da bu eve gelmeyecek. Anladın mı?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.